Merhaba değerli arkadaşlar, ben Suzan Mutlu, kadınlarla çalışan bir yaşam koçuyum. Ve bir Nisan'da bizim online bir maratonumuz başlıyor, Hayallere Ulaşma Maratonu. Bu çalışmayı aslında iptal edip etmemeyi çok düşündüm ancak sonradan etmemeye karar verdim. Şu an içinde bulunduğumuz zor koşulların, bu epideminin insanlığın başına her birimizin kendi içine dönmesi için, kendiyle yüzleşmesi ve artık kalbinin sesini daha fazla duyabilmesi, kendi gerçeğini duyabilmesi ve bu yolda ilerleyebilmesi için bir uyarı olduğunu düşünüyorum. Son dönemde ülkelerin birbirleriyle savaşları, insanların birbirleriyle savaşı, her birimizin kendi içinde olan savaş, maddi olana manevi olandan çok daha fazla değer verilmesi, bunlar had safhaya çıkmıştı. Ve sorduğumuzda aslında bu herkesi rahatsız eden bir durum. Fakat insanların, insanlar bunun değişmesini istiyorlar. Fakat büyük bir çoğunluk değişimin dışarıdan gelmesini bekliyor. Oysa ki değişim sadece ve sadece bizim içimizden gelebilir. Dıştan gelen her bir değişiklik sahte bir değişikliktir. Sahte olana gerçek olandan çok daha kolay ulaşılır. İçten gelen ve çok zor olduğu düşünülen bu değişimin aslında en doğal şey olduğunu fark etmemiz gerekiyor. İnsanlık olarak kritik noktaya geldiğimize inanıyorum. Ciddi bir değişimin başladığına inanıyorum. Dünyanın pek çok yerinde bir değişimin açlığını çekiyorlardı insanlar ve bu değişim başladı. İnsanlık olarak ortak düşünce, ortak hedef, aynı yöne bakmaya ihtiyacımız var. Buna inanıyorum ben. Ve bu öncelikle bizim içimizin aydınlanmasıyla olacak. Ve benim bütün çalışmalarım da insanı kendi içine bakmaya yönelten çalışmalar olduğu için devam etmeye karar verdim. Ve hayallere ulaşma maratonumuz bir Nisan'da başlayacak. Ki bu zaten online bir çalışma. Bir arkadaşımız bu sabah kadınlar için ne önerirsiniz? Paniğe kapılmadan nasıl dengede kalabilirler? Nasıl vibrasyonlarını yüksek tutabilirler demişti. Açıkçası benim devlet büyüklerinin söylediğinden daha farklı söyleyecek hiçbir şeyim yok bu konuda. En doğrusunu onlar söylüyorlar ve ben de onların dediklerini yapıyorum. Evimden dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Hijyenime birazcık daha fazla dikkat etmeye çalışıyorum. Ve kabulde olan bir insanım zaten ben. Bir duruma bakıyorum ve diyorum ki okey, bu durumda yapabileceğim en iyi şey ne? Ve onu yapmaya çalışıyorum açıkçası. Ekstradan farklı hiçbir şey yapmıyorum. Virüs gelip beni bulursa yine sakin kalmaya çalışacağım ve o anda ne yapmam gerekiyorsa, en doğru olan neyse onu yapmaya çalışacağım.
Bu konuyla ne yap- ilgili ne yapılması gerektiğine dair ekstra bir video çekmeyeceğim açıkçası. Çünkü bu konuda benim bir deneyimim yok. Ben size kendi bildiğim konuları anlatmaya devam edeceğim. Ve bu videoda birazcık isteklerimizden, arzularımızdan bahsetmek istiyorum. Bir istek nasıl başlıyor? Önce ona bakalım. İsteklerimiz, hayallerimiz bizim ruhumuzun karmik düğümleri. Bizim ruhumuz bu dünyaya gelirken öğrenmesi gereken bir takım derslerle geliyor. Mesela bu dersler ne olabilir? E, bolluk bereketi kendine çekmeyi öğrenmek, kalbindeki yükleri bırakıp daha hafif bir hayat yaşamak, insanlara yargısız yaklaşmak, bunu öğrenmek, kabul vermeyi öğrenmek, cesur olmayı öğrenmek. Bütün bunlar bizim derslerimiz olabilir bu hayattaki. Her insanın farklı dersleri var ve her insanın dersi kendi ruhuna kodlanmış. Biz bir şeyi gördüğümüzde ve içimizde ona karşı böyle güçlü bir çekim hissettiğimizde bu bizim dersimiz aslında. Hmm, bunu çok istiyorum. Ne olursa olsun bunu istiyorum. Buna ulaşmak istiyorum. Ee, ödemem gereken ne bedel varsa bütün hepsine razıyım. Sadece ve sadece buna ulaşayım. Ee, kalbim beni buna doğru çok çekiyor. Biz bir şeye karşı böyle hisler hissediyorsak bunu ruhumuz istiyor. Ve bu his bizim hayallerimizi gerçekleştirmemiz için çok doğru bir titreşim. Belki tam olarak nasıl gerçekleşeceğini bilemiyor olabiliriz. Belki imkansız görünüyor olabilir gözümüze. Ancak içimizde bu hmm, çok istiyorum bunu, böyle bir his varsa eninde sonunda kişi bunu gerçekleştirebilecek kaynakları buluyor. Bir şekilde onlara ulaşıyor. Kesinlikle tahmin edemeyeceğiniz bir şekilde bu kaynaklar hayatınıza geliyorlar. Ancak burada önemli olan bunun bizim zihnimizin değil, gönlümüzün isteği olması. Bahsettiğim istekler gönlümüzden gelenler. İsteklere ulaşma sürecinde çok önemli bir nokta kendine istediğin şeyi vermek. Biz genellikle hayatı erteliyoruz. Diyoruz ki bir gün yapacağım, bir gün olacak. Ay şu an zamanı değil. Aa, şu an daha henüz kendimi hazır hissetmiyorum. Aa, daha bunun için erken. Böyle biz diye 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 hayat akıyor ve geçiyor. İnanın ki hayat bizim düşündüğümüzden çok daha hızlı geçiyor. Geçenlerde bir kadın söylemişti. Bütün hayat hata yapmayıp doğru bir insan olmak için uğraştım. Şu an kırk beş yaşındayım ve bakıyorum hiçbir şey yaşamadan geçmiş ömrüm.
Kendi ruhuma bu noktada ben çok teşekkür etmek istiyorum. Durdurak bilmiyor. Doğru yanlış pek çok deneyimin içine çekti beni. Ama şu anda artık daha dengesine ulaştı. Bundan sonra neyi yaşamak istediğiyle ilgili çok daha farkındalıklı, çok daha bilinçli yaşıyor. Ve biz zannediyoruz ki daha çok zamanımız var. İstediğimiz bir yere gitmek için, çok istediğimiz o şeyi yapmak için, partner bulmak için, aile kurmak için, istediğimiz evde yaşamak için. Özellikle bizim toplumumuzda çok sık rastladığım bir şey, kırk yaşını geçmiş kadınlar hala annesinin babasının evinden çıkıp kendilerine, kendi standartlarıyla bir yaşam kurmamışlar. Ve bunu yapmadıkları gibi şu an yaşadıkları babalarının evlerini, yani hem babalarının evlerinde yaşıyorlar hem de içten içe annesini ve babasını beğenmiyorlar. Böyle kadınlarla karşılaşıyorum. Böyle bir durum olduğunda bu demektir ki bu kadın hayatını komple ertelemiş. Stoik filozoflardan bir tanesi Seneca, harika bir sözünü hatırlatayım. Hayat masal gibidir. Ne kadar uzun olduğu değil, nasıl yaşandığı önemli. Ve size önerim zaman kaybetmeyin. Hayat o kadar güzel ki yaşa yaşa, yaşayacak hep yeni bir deneyim var bu hayatın içerisinde. Ve size önerim şimdi hemen daha bugün oturun hazır evdeyken ve yazın. Ben neyi bekliyorum? Neyi erteliyorum? Nelere şu olunca yapacağım diyorum. Gerçekleştirmek için kendime hak vermediğim şeyler neler? Hmm, daha zamanı gelmedi, işte şunu da tamamlayayım da ondan sonra yapacağım. Böyle dediğiniz şeyler neler? Mesela mükemmel erkekle karşılaşınca ilişki yaşayacağım veya evleneceğim. Şöyle olunca bu nefret ettiğim işi bırakıp yenisini arayacağım. Canınız bir şey yapmak istiyorsa bunun zamanı şimdi, şu an. Ertelemeyin. Nereye, ne zamanı erteliyorsunuz? Bunu bir düşünün. Size önerim şansı anında yakalamak, isteklerinizi bekletmeden gerçekleştirmeyi bir yaşam tarzı haline getirin. Ben daha önceleri planlı programlı yaşamıyordum kesinlikle. Hatta hayal bile kurmadığımı söyleyebilirim. Bir şeyleri istemeye cesaretim de pek yoktu. Ama ne zaman ki bu hayatta neler istediğime karar verdim ve cesaretle onları istemeye başladım. Tabii ki sadece istekle olmuyor, onlara ulaşmak için adımlar da atıyorum. Görüyorum ki bunlar geliyorlar. Ve zaman geçtikçe de bu isteklerimi gerçekleştirme sürecinde çok hızlanıyorum. Çünkü enerjim giderek artıyor.
Ve siz de bunu yaşam tarzı haline getirin. İsteyin, ertelemeyin. Güzel elbiseler istiyorum, şuraya tatile gitmek istiyorum, şöyle insanlarla tanışmak istiyorum, dünyayı gezmek istiyorum, güzel araba istiyorum, şöyle bir ev istiyorum, şöyle şöyle bir iş istiyorum. İnanın ki bunlar mümkün. Bunları yapamamamızın önünde duran bir tane engel var. O da bizim zihnimiz. Biz kendimiziz yani. İnanın ki pek çoğumuz hayal kurmadığımız için, onları sesli ve kendinden emin bir şekilde söylemediğimiz için bu hayaller gerçekleşmiyorlar. Oysa ki kendine hayal kurmak için, bir şeyleri arzu etmek için izin vermek, bu hakkı kendine vermek çok çok önemli. Eskiden ben de yapmıyordum. Şu anda pek çok insanın da bunu yapmadığını görüyorum. Ve şimdi sen de daha bugün yapmayı istediğin ama çok uzun zamandır ertelediğin küçük bir şey seç. Düşün onu ve daha bugün yap. Mesela atmak istediğin bir takım şeyler vardır ama erteliyorsundur. Onları at bugün. Aramayı düşündüğün bir arkadaşın vardır ama hep aramayı erteliyorsundur. Onu ara. Annene veya babana bugüne kadar hiç seni seviyorum dememişsindir. Bir gün diyeceğim diyorsundur. Şimdi ara ve söyle. Eğlenmeyi erteliyorsundur mesela. Dinlenmeyi erteliyorsundur. Çok izle, izlemek istediğin o filmi erteliyorsundur. Bugün küçücük bir şey seç ve yap bugün şu anda. Ufak şeylerle başla ancak erteleme bir an önce gitsin hayatından. Eskiden ben de erteliyordum. Ancak hocalarımdan bir tanesi Metin Çınaroğlu bir gün Nike markasının sloganını söyledi. Dedi ki just do it. Yani düşünme dedi, yap. Çünkü düşündükçe erteliyoruz. O gün bende erteleme ile ilgili bir şeylerin döndüğü gündür. O günden sonra ertelemeyi bıraktım. Mutlu bir hayat için diğer önemli ayrıntı, her ne yapıyorsan onu yüzde yüz yap. Yemek yiyorsan gerçekten ye, başka şeylerle ilgilenme. Onun tadını, kokusunu hisset. Dinlenmek için ayırdığın zamanda gerçekten dinlen. Başka şeyler düşünme, başka şeyler yapma. Yemek yaparken gerçekten sadece yemek yap. İçine sevgini de kat. Harika olduğunu göreceksin. Ve hayalleri gerçekleştirme maratonunda bu konuları ve tabii ki çok çok daha fazlasını derinlemesine çalışacağız. Ben çok heyecanlıyım yeni isteklerimi formüle etmek için. Kendi isteklerim için de maratonu bekliyorum. Neden? Çünkü grup halinde çalışmaları yaptığımızda enerji çok çok daha yüksek oluyor ve enerji yüksek olunca hayaller çok daha kolay gerçekleşiyorlar. Ve iddia ediyorum bazı isteklerimiz maraton süresince gerçekleşecekler. Bazıları için biraz zaman gerekecek ama emin olun gerçekleşecekler.
Ve burada gerçekleşecekler derken mucizelerden bahsetmiyorum. İstekleri doğru bir şekilde formüle edince, cesur bir şekilde istemeye başlayınca, bunun için kendimize izin verince göreceksiniz ki bütün hayalleriniz çok daha hızlı gerçekleşiyor. Ertelemeyi bırakmak dışında başka bir önerim daha var. Şimdi oturun, on tane isteğinizi yazın. Ve isteklerinizi yazarken ama önemli olan şu, içinizde heyecanın olması. Bu isteğin sende heyecan yaratması önemli. İnanın ki cesaretle isterseniz bu hayalleri gerçekleştirmemenize, gerçekleştirmemeniz imkansız. Hatta şöyle de söyleyebilirim, bu hayallerin gerçekleşmesi için başka insanlar ortaya çıkacaktır. Bazıları size destek olacaktır gerçekleşmeleri için. Bazıları bu hayallerinizi direkt kendileri gerçekleştireceklerdir. Ben koçluk işine başlamadan önce e-ticaret yapıyordum. Ve aslında o işi nasıl geliştirebilirim diye kişisel gelişim eğitimleri almaya başlamıştım. Ve o zamanlarda işte bu isteklere nasıl daha kolay ulaşılır kısmını öğrenmiştim. Ve o zaman daha diyordum ki bana şöyle bir müşteri lazım. Hop birkaç hafta içerisinde böyle bir müşteri geliyordu. Diyordum ki ya web sitesi yapmam lazım. Hop bir arkadaşım diyordu ki ben sana yardım ederim bu konuyla alakalı. İşte logo yapmam lazım. Başka bir arkadaşım diyordu ki aa ben yaparım logonu. Bu tabii ki ben mucize yaratabildiğim için olmuyor. Sadece ve sadece sistemik bir şekilde bunları formüle ettiğim için ve enerjimi yüksek tuttuğum için oluyorlar. E, demiyorum ki en cesur hayaliniz böyle şak diye bir anda gerçekleşebilir ki bazen o da gerçekleşebilir. Ancak ertelememe, cesurca isteme, bunu siz kendi yaşam şekliniz haline dönüştürürseniz çok büyük hayallerinize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Geçen seneki hayallerime bakıyorum, bir de şu andaki hayallerime bakıyorum mesela. Her sene birazcık daha büyük şeyler isteme cesaretini buluyorum kendimde. Ve bu böyle devam edecek. Siz de bu enerjiye girmek isterseniz sizi bekliyorum. bir Nisan'da hayalleri gerçekleştirme maratonuna başlıyoruz. Bu online bir çalışmadır. Ve bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik size sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.